Selam arkadaşlar. Ben Bülent Geyik. Bülent Geyik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar çok önemli şeyler yaşadım. Beni böyle alt üst eden şeyler yaşadım geçen hafta. Bu 7-8 gün önce. Gerçekten gittikçe böyle önemini arttıran bir olay yaşadım. Ama daha önce size kendimi biraz detaylı olarak tanıtmak istiyorum. Ben Bülent Geyik, 1977 İstanbul doğumluyum. Aslen Dadaşım. Baba tarafı Rizeli, anne tarafı Erzurumlu. Karma bir dadaşım yani. Arkadaşlar yaklaşık 8 yaşından beri sporla uğraşan bir insanım. Judo, karate, kickbox, boks, tekvando sporlarıyla uğraştım. Hoca ayarında bir sporcuydum. İşte bundan 5 sene öncesine kadar aralıklı olarak ve sürekli olarak spor çalışıyorduk. Sporu bıraktık. Biraz da sigara içmem arttı. Daha sonra stresle üstüne eklenerek bir kalp krizi geçirdim. Bypass ameliyatı oldum. Çok ciddi, çok ağır maddi manevi günler geçirdim. 2 tane oğlum var. Erken evlendim. Biri 21 yaşında, biri 18 yaşında, bir de küçük kızım var. Ellerinizden öper. 4 yaşında. Arkadaşlar kendimi bildim bileli namazında, niyazında elimden geldiği kadar 5 vakit namazını kılıp da, namaz kılıp da çakallık peşinde koşmayan bir insan olmaya çalıştım. Hayatım boyunca. Bilmeden bazı insanların kalbini kırmış olabilirim. Hepsinin bana hakkını helal etmesini istiyorum. Benim de bir hakkım varsa şayet hakkım olan insanlara hakkım helal olsun. Bazı insanlar hariç tabii. Arkadaşlar dediğim gibi 8 gün önce, 8-9 gün önce ağır, çok önemli, çok güzel bir şey yaşadım. Evet arkadaşlar, gençlik yıllarım çok deli dolu geçti. O yıllarda hep kavga dövüşle yaşardım yani. Sabahleyin kalktığım zaman bugün acaba kimi dövsem? Fakat yani kavga ettiğim insanlar böyle hep şerefsizlik peşinde koşan insanlardı. Özür dilerim yani biraz argo kelimeler kullanıyorum ama yani saf olarak anlatmak istiyorum konuyu. Şimdi kavga ettiğim insanlar hep böyle pis işlere bulaşan insanlardı. Anlarsınız yani işte kadın satıcıları, esrar satıcıları, şunlar bunlar. Hep onları işte arayıp bulup kavga ederdim. Kaç kez yaralandım, vuruldum. Bazı kötü anlarım da geçti. Neyse arkadaşlar, bu kıldığım namazlar, o zaman da namaz kılıyordum yine. Her altımda arabam, gittiğim her yerde cami cami gezip namazımı da kılıyordum. Bu kıldığım namazlar beni zamanla bu kötü alışkanlıklarımdan, bu kötü çevremden çekmeye başladı ve memleketi terk ettim. Erzurum'u terk ettim. Başka bir şehre yerleştim. Telefonumu, her şeyimi değiştirdim. Hayatıma yeni bir sayfa açtım. Bundan sonra yine namazlarımı kıldım. Düzgün bir insan olmaya çalıştım. Namazını kılıp da adilik, şerefsizlik, çakallık peşinde gezen bir insan Olmamak için elimden gelen her şeyi yaptım. Gel zaman git zaman işte bu kalp krizi geçirdikten sonra, bu bypass ameliyatı olduktan sonra maddi manevi çok ağır şeyler yaşadım. Arkadaş bildiğim insanlarım, çok küçük cüzi borçlarım vardı. Beni icraya verdiler. Hiç merhamet göstermediler. Ya bunun gibi şeyler ya böyle çok ağır şeyler bana. Bana çok ağır gelen şeyler yaşadım. Kiracıydım, kiralama ödeyemedim. 5-6 ay boyunca kiramızı bile ödeyemedik yani. Büyük olan askere gitti. Askerdeyken hem onun asker masrafı hem buradaki şeyler falan. Yani çok anlatamam yani. Yani yaşayan bunları bilir. Gerçekten çok ağır şeyler yaşadım. Neyse oğlum askerden geldi. Onlar da işe başladılar. Çalışıyorlar bir şekilde. Borçlarımızı falan ödedik. Allah'a şükürler olsun. Aşırı yatmaktan, sırt üstü yatmaktan bypass ameliyatı olduğumuz zaman şuradaki kemiklerin iyileşmesi için sağa sola dönüp yatamıyorsunuz. Sırt üstü yatmanız gerekiyor. Bu sırt üstü yatmanın neticesinde bel kaslarımda zayıflama olduğu için belimde de arıza oldu. Artık namaz da kılamaz oldum. Fakat içim içimi yiyordu. 8 gün önce çok zoruma gitti. Sabaha kadar bekledim. Sabaha kadar bekledim. Gittim abdestimi aldım. Zor şer böyle ağrıyla, sancıyla. Hiç böyle oturarak değil, ayakta normal namazımı kıldım. Sabah namazımı kıldım. İçten bir şekilde Allah'a dua ettim. Bütün Müslüman alemine, bütün ihtiyacı olanlara, zorda kalanlara, darda kalanlara neyse ve kendime dua ettim. Sonra uyumuşum arkadaşlar. Uyuduktan sonra birdenbire bir sakallı bir adam böyle sırt üstü yatıyor böyle. Sırt üstü yatıyor böyle. Sonra birdenbire etraftan Hazreti Muhammed sesleri gelmeye başladı. Ben böyle bir duygusallaşmaya başladım. Daha sonra sanki böyle havaya uçup Hazreti Muhammed şöyle yatıyor sırt üstü. Sanki ben böyle havaya uçup gelip böyle onun tam üstünde böyle göz göze geldik böyle. Ben havadayım böyle duruyorum. Onun yüzüne bakıyorum ve Hazreti Muhammed diye sesler geliyor. Ben böyle içimi çeke çeke ağlamaya başladım arkadaşlar. İçimi çeke çeke ağlıyorum böyle. Bana çok güzel şeyler anlatıyor. O anlattıkça ben ağlıyorum. Daha sonra birdenbire annemin sesi geldi. Annem dedi ki Bülent dedi dur ben de bir bakayım, ben de bir bakayım dedi. Annem yanına bakmaya çalıştı. Sonra döndü sitem etti. Ben niye göremiyorum, ben niye göremiyorum diye. Sitem etti, kızdı, üzüldü. Haliyle ben de üzüldüm. Sonra Resulullah ayağa kalktı ve anneme bir şeyler söyledi. Ve öyle rüyam bitti arkadaşlar. Yani o gün o acıyla, o sancıyla kalkıp da sabah namazını kılıp namaza yine yeniden tekrar tam anlamıyla başlamam hem şu anda bel olayımı biraz daha hafifletti hem de benim üzerimde çok büyük etkiler bıraktı arkadaşlar. Yani ilk başlarda hadi canım diyordum ya, ben kimim ki hani Peygamber Efendimiz rüyasında görecek bir insan değilim ben diye düşünüyordum. Benim gibi aciz bir günahkar kula Peygamberimiz niye gözüksün ki diye düşünüyordum. Fakat daha sonra biraz araştırma yaptım falan. Peygamberimizin yüzünü gördüm ben. Fakat yüzünü unuttum arkadaşlar. Ya her şey aklımda fakat yüzüne gelince sanki Benzetmek gibi olmaz. Sanki bir silgiyle silmişler yüzünü çehresini. Yüzünü çehresini unuttum ve bu Peygamberimizin rüyasında görenlerin ortak noktası da hep buymuş. Gittikçe böyle inanmaya başladım ve şöyle bir şey oldu mesela, sinirlendiğim zaman, kızdığım zaman ağzımda bir kötü kelime çıkacağı zaman hemen rüya aklıma geliyor ve beni frenliyor. Veya bir namaz vakti gelince üşengeç davranmıyorum da bu rüya aklıma gelince hemen birdenbire kalkıp namazımı kılıyorum. Belim yine ağrıyor belim. Fakat yani zamanla geçecek bu. İnşallah doktora da gideceğiz tabii, tedavisini olacağız. Böyle bir ortam geçti başımdan. Beni iyice düzeltmeye başladı. Yani böyle hayat tarzımı, işte davranışlarımı falan hep aklıma geldikçe böyle bir kendimi daha bir düzeltmeye çalışıyorum. Dua ediyorum arkadaşlar. İnşallah Allah size de nasip eder. Ve siz de bana dua edin arkadaşlar. Ben kötü bir insan değilim. Elimden geldiği kadar iyi olmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar merhametli olmaya çalışıyorum. İnsanlara saygılı olmaya çalışıyorum. Ama biraz bu ameliyatla alakalı biraz asabiyetim artmıştı benim. Bu bypass ameliyatı sonrası bir asabiyet olmuştu bende. Doktor bunun olması çok normal demişti. Bana normal gelmiyordu. Şimdi gittikçe azaldı asabiyetim. Bu rüyadan sonra bazen böyle sinirlendiğim zaman falan kendimi çok iyi frenleyebiliyorum. Sanki böyle bu rüya bana böyle işte kötü şeyler, kötü alışkanlıklarım olduğu zaman beni daha bir böyle bir düzeltiyor gibi geldi. İnşallah daha da iyi olur. Sizlerden dua bekliyorum. Metin 2'de oynuyorum. Bazı arkadaşlar işte oyun oynuyorsun hadi lan oradan falan filan şudur. Arkadaşlar ben kötü bir alışkanlığım yok. İçkim yok, kumarım yok, sigaram yok. %55 engelli raporu verdiler bana. Ona çok üzülmüştüm. Çünkü bir daha işime dönüp de bahçıvanlık yapmak istiyordum. Çok seviyordum toprakla uğraşmayı. Elimin toprağa değmesi şudur budur. Arkadaşım birini aradım. Çok üzüldüm dedim işte. Bana %55 engel raporu verdiler. Ya belim de hariç yani. Belimi hiç katmadık bile yani bu engel raporuna. Kötü mü ya dediler işte. Hani sana maaş bağlayacaklar bak işte vergi indirimi olacak falan filan diye. Biraz beni rahatlatmak için bir şeyler anlattı. Zamanla bunu da kendime artık yedirmeye başladım. Engel olayı olunca kendimin engellenmesi, bazı şeyleri yapamamam çok zoruma gitti. Ama elbet bunda bir hayır vardır. Yaşadığım her şeyde kötü olduğunu zannettiğim her şeyde bir hayır olduğunu gördüm. İnşallah bunda da bir hayır olacaktır arkadaşlar. Kanalımıza gelince, yani bu kanalda arkadaşlar bakın bütün samimiyetimle söylüyorum. İnanın ki yani böyle işte para peşinde, işte para kazanayım, bana reklam versinler, şu olsun bu olsun. İnanın ki hiç umurumda değil. Beni bozacaksa şayet istemiyorum arkadaş. İstemiyorum. Çünkü ta 2012-2013'ten beri bu, hatta daha önceden de bu işte son kanalımız bu. 4000-5000 aboneden yukarı çıkamadık. Hiç de umurumda olmadı yani. Zaten umurumda olsaydı türlü türlü şaklabanlıklar, soytarılıklar yapıp bir şekilde kanalı yükseltirdi. Yani siz biliyorsunuz arkadaşlar bu sosyal medyada ne kadar kendini bozan insanların ne kadar abone kastığını biliyorsunuz. Hiç umurumda değil. Ben şu anda Allah rızası için, Allah'ın rızası varsa şayet o işleri yapmaya çalışıyorum. Eğer Allah'ın rızası varsa, düzgün bir şekilde yükselecekse bu kanalda yükselir. Onun haricinde hiç umurumda değil. Ben sadece iyi bir Müslüman, iyi bir insan, hepsinden önemlisi merhametli bir insan olmaya çalışıyorum. Lütfen bana dua edin. Ben de size dua ediyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.
Hakkınızı helal edin. Metin2 videolar da gelecek tabii ki. Biraz özlemem gerekiyor demiştim. Onlar da gelecek. Çeşitli oyunlarda oynuyorum. Arkadaşlar güzel insan olalım inşallah. Gerçekten. Güzel insan dediğimiz nedir? Benim bir lafım vardır arkadaşlar. Herkes kendi kapısının önünü süpürsün. Herkes kendi kapısının önünü süpürdükçe her şey daha güzel olacak. Her şey daha temiz olacak arkadaşlar. Ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.